Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Şu anda sizlere Nevada çöllerinin ortasında Death Valley'nin Kapadokya çakması bir alanında sesleniyorum. Arkadaşlar, hazır Amerika'ya dolaşıyorken, Las Vegas'tan Kaliforniya'ya doğru yolculuk yapıyorken Türkiye'deki döviz konularında bir yandan takip ediyorum. Türk borsası BIST İstanbul yaklaşık %30 düşüş yaşadı sadece 4 günde. Türk lirası ise dolar karşısında değer kazandı ve bir Türk lirası 18 TL yerine şu anda 12,5 TL civarında bir para yapıyor. Ama bunun yanında da faiz haramdır, faiz şöyledir diyen hükümetin faizin adına farklı bir şey getirip Türk lirasını dövize endekslediği ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Sizce bu hükümetin yaptığı işler doğru mu? Bu hükümetin yaptığı işler Türkiye'yi gerçekten düzlüğe çıkartacak mı? Yoksa bu yapılanlar bir plan üzerine mi ilerliyor? İşte sizin bu düşüncelerinizi harmanlayıp kendi fikirlerimi size aktarmaya çalışacağım. Çünkü bana göre yapılan ve planlanan şey çok net. Takipte kalın.
Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık tütün muhabbeti yapmak istiyorum. Ve o profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Evet arkadaşlar, hemen dış mekandan içeriye geçtik ve konumuza devam ediyoruz. Dün Sayın Maliye ve Ekonomi Bakanı bir televizyon kanalına çıktı. Çok ünlü tanıdığınız gazetecilerden bir tanesi Ahmet Hakan'ın karşısında şu cümleyi kurdu. Bildiğiniz üzere, parantez içine alıyorum kendisinin sözleri, bildiğiniz üzere Amerika'da Amerikan Merkez Bankası FED'i de 5 tane büyük aile yönetiyor. Onlara ait. Şimdi arkadaşlar bu cümle dünya klasmanında bir skandal. Koskoca 85 milyonluk G20 içerisinde hala bulunan, büyük iddiaları olan, bir şekilde Avrupa'ya entegre olan, bürokrasisi olan, üniversiteleri olan, dünyada bir şekilde diplomasi yürüten bir ülkenin Maliye Bakanı'nın, ekonomiyi yöneten bir insanın böyle bir cümle kurması çok büyük absürtlükler içeriyor. Çünkü bu tamamen hem Amerika'daki rednecklerin, bu işte dini grupların, Amerika'daki tarikatların dile getirdiği komplo teorileri, hem de Türkiye'deki bu teorileri çalan İslamcıların, komplo teorisyenlerin uydurduğu şeylerden bir tanesi bu. Bugün Fed'in açıklamasına girdiğinizde veya Fed'le alakalı en azından Wikipedia'ya girdiğinizde Fed'in ortaklık yapısını ve kafasını görürsünüz. Ne yazık ki Türkiye'yi yöneten bir insanın, yani Türkiye ekonomisi yöneten bir insanın bu cümleleri kurması Türkiye'nin karizmasını iyicene bitiriyor. İşte abi bu yüzden Bu mevcut durumlardan AKP bir türlü ekonomiyi toparlayamıyor ve toparlayamayacak. Çünkü artık AKP ehli insanlara, yani liyakata önem veren bir parti durumundan çıkmış. Tamamen tek bir adama ne kadar sadıksanız, tek bir adamın sözlerini kontrolsüz ve filtresiz ve kendi zekanızı, kendi bilginizi kullanmadan ne kadar uygularsanız o kadar göreve getirilen bir sisteme dönüştürülmüş. Bu da bir süre sonra bir insan her şeyi bilemeyeceği için, her şeyi yönetemeyeceği için, istişare, bizim de kültürümüzde olan istişare kültüründen tamamen koptuğu için Türkiye'nin böyle her konuda neredeyse sapır sapır dökülmesine neden oluyor. Özellikle ekonomi konusunda. Bakın geçtiğimiz günlerde 18 TL'den birden 11 TL'lerin altına kadar sarkan dolar TL paritesinde bu Maliye Bakanı ve hatta hükümet şöyle bir açıklama yaptı. Biz müdahalede bulunmadık. Bu tamamen piyasanın kendi davranışı oldu dedi. Ama diğer tarafta bugün muhalefet liderlerinin açıkladığı tablolara baktığımızda aynı gün aynı saatlerde kamu bankaları yaklaşık 17 ile 19 milyar dolar arasında döviz bozdurduğu iddiaları var. Yani böyle Ziraat Bankası'nın 8 milyar dolar, Halk Bankası'nın 4 milyar dolar bozdurduğu söyleniyor. Muhalefet tarafından iddia ediliyor. Abi bunlar çok acı şeyler. Çünkü niye biliyor musunuz? Bugün dolara baktığınızda pazartesi günden itibaren doların nasıl tepki, TL'nin nasıl düşüş yaşadığını gördüğünüzde her gün yine %3, %4 değer kaybeden bir TL'den bahsediyoruz. Yani ateşi böyle küçük damla damla sularla koca volkanı pet şişelerle ateşini söndürmeye çalışmak ne yazık ki ülkenin kısıtlı olan sularını, yani dolar rezervini harcamaktan başka bir işe yaramıyor. 128 milyar doların harcanmasında zaten bu olayı tatbik etmiştik. Şimdi hükümet yine aynı olayları yapıyor. Abi bakın bana kızmayın. Özellikle bu tür böyle sağ kesime demeyeyim de AKP'ye hala sempatisi olan arkadaşlar. Bu mevcut yaşadığımız durumu görmemekte ısrar eden arkadaşlar. Abi artık gerçekten böyle hani siz doğrusunuz, solcular doğru, CHP doğru, AKP doğru, MHP doğru, işte ne bileyim İyi Partisi doğru. Bunların seviyesini geçtik. Artık Türkiye ne kadar kendi benliğinden, kendi geleceğinden, kendi nesillerinden feragat edecek veya ne kadar toparlayıp geleceğe umutla bağlanacak eşiğindeyiz. Bakın bugün Sayın Kılıçdaroğlu Milli Eğitim Bakanlığı'na gideceğini, çünkü Milli Eğitim Bakanı'nın kendisine randevu vermediğini söyledi. Konu ise KPSS'de bölüm birincisi olan insanlar, yani KPSS'den 93-95 puan alan insanlar 50 puan, 55 puan mülakat puanlamasıyla birlikte tercih yapmaları bile engellenmiş. Yani adam KPSS sınavında hakkıyla birinci olmuş, 10. olmuş, 20. olmuş ama 500-600 bin seviyesi olan, alım seviyesi olan, kontenjanı olan bölümlere atanmaması için bunlar ne olduğu bilinmeyen bir mülakatta dışlanmışlar. Böyle bir şey olur mu abi? Bu kadar haksızlık olur mu? Bu haksızlıklar insanın artık vicdanını, canını sıkmıyor mu? Özellikle muhafazakar arkadaşlar. Yani biz şunu inanmıyorduk. Biz hep şunu öğrenmedik mi ilkokulda? Hani din dersi falan görürken kul hakkı, işte her türlü günahlarınız affedilir ama kul hakkı asla affedilmez diye. Abi 80 milyonu, 85 milyon hakkını çalıyorsunuz. Gençlerin yıllarca aileleriyle birlikte verdiği çabaları mahvediyorsunuz. Geleceklerini mahvediyorsunuz. Bu kadar böyle sapıtamazsınız. Buna hakkınız yok. Bak, buna sapıtan en son biliyorsunuz kim oldu? Fethullahçılar oldu. Ve ondan sonra kimse Fethullahçıların yaşadığı o son 5-10 yıl, 5-6 yıldaki dramları kaide bile almadı. Yaşadıkları zorlukları siz çünkü böyle böyle yaptığınız zaman da haksızlıklar yaptınız, şunu çaldınız, bunu çaldınız diye onların zamanında yaptığı kötülükleri abi en sonunda başına patladıklarında yüzlerini çevirdi koca millet. Şimdi AKP'liler de aynı şeyleri yapıyorlar. Abi o zaman ne yapıyoruz ki? Neyin savaşını veriyoruz? Millet, bak şunu cümleyi ben söyledim yani bu cümlenin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. 15 Temmuz'da millet niye dışarıya çıktı? Benim bildiğime göre ben de 15 Temmuz'da dışarıdaydım ve benim 15 Temmuz'da dışarıya çıkmam, ya biz hiçbir grubun, hiçbir marjinalleşmiş grubun, hiçbir partinin, hiçbir oluşumun vesayetini kabul etmiyoruz. Bu ülke demokratik bir ülke, bu ülke hukukla yönetilen bir ülke, bu ülke demokrasi ülkesi ve buraya vesayet kurmaya çalışanlara karşı ne yapıyorsunuz siz diye isyan ediyoruz. Şimdi Fethullahçılar bertaraf edildi. Başka bir vakıflar, partiler güruhu ülkeyi her türlü hukuksuzlukla ele geçirip yönetmeye çalışıyor. Bunu nasıl kabulleneceğiz abi? Bunu kabullenirsek o zaman 15 Temmuz'da şehit olanlara nasıl eyvallah diyeceğiz? Yüzümüz kızarmayacak. Utanmadan çalışacağız. Yani bakın ahlaki olarak çok büyük sorunlarımız var abi. Mülakat olayı benim Amerika'da gördüğüm bir kültür ve Amerika'da mülakat mükemmel şekilde ilerliyor. İşte kendi derdini anlatıyorsun, nasıl bir geçmişten geldiğini, üniversiteye girerken dahi güzel bir yazı yazıyorsun böyle, kendi biyografini yazıyorsun, nasıl neleri hedeflediğini. Üniversiteye alımda senin o anlattıkların dahi mülakata girmeden bile o kağıda yazdığın hikayen bile senin üniversiteye alınmanda, burs bulmanda çok büyük neden oluyor. Abi Türkiye'de en önemli, en böyle sabit olması gereken konularda bile bir mülakat girdiği an hemen birileri kendi ilçe başkanlıklarında, orada burada vakıflarda, malum vakıflarda torpillerle, hatta orada rüşvetler dönüyor büyük ihtimal, kendi adamlarını yerleştiriyorlar. Bölüm birincisi olan adama bile kontenjan hakkı vermiyorlar abi. Bu olmaz. Bu yaptığınız harbiden bu şey lideri var ya, çok popüler hadi bu sıralar mafya lideri Gayretullah'a dokundu diyor. Harbiden Gayretullah'a dokunuyor ve bu sorunlar ileride çok büyük bela açacak başımıza. Bakın geçen gün Kafa TV'de İlber Ortaylı'nın bir videosunu izliyordum. Videosunda şöyle bir anekdotta bulundu. Şöyle ufak bir not. Ben orayı yakaladım. Şöyle diyor. Bürokrasi niteliksiz insanlar tarafından dolduruluyor. Türkiye'nin geleceğiyle alakalı, Türk devletinin geleceğiyle alakalı, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğiyle alakalı en büyük tehlike bana göre budur diyor. Liyakatsizlik kadrolarla, kendi adamlarıyla dolduruluyor. Bu kadar geniş bir ülkenin bu kadar kısıtlı kadrolara emanet edilmesi hatadır diyor ve ekliyor. Hemşericilik, birkaç tane ilin insanların oraya doldurulması yazıktır diyor ülkeye. Evet, ben de onu düşünüyorum. Millet böyle özellikle Doğu Karadeniz'in örgütlenmesi, Doğu Karadeniz'in kendi hemşericiliği, yerleşme hırsı, diğer başka hiçbir ülkenin rengine izin vermeme agresifliği Türkiye'de bence büyük bir sorun yaratıyor. Abi bir tane hükümette sadece bir ilçeden, küçük bir köyden, oftan 4 tane bakan çıkmaz. Çıkarsa burada hata vardır yani. Ne yazık ki bunu Türkiye'de dile getiren çok fazla insan yok. Biz dile getirdiğimizde de yanlış anlıyorlar. Sanki böyle birilerine karşıymışız gibi, işte birilerine gıcık kaptığımız için bunu söyledim. Hayır abi, bu asıl milliyetçilik budur. Asıl Türkiye'ye soktuğunuz bu hatalara karşı dile getirmek, en güçlü zamanınızda ne yapıyorsunuz siz diye sizi uyarmaya çalışmak bana göre milliyetçiliktir. Ama bunu anlatırken insanların tabularını yıkmak, dogmalarını yıkmak ne yazık ki zor oluyor. Ama ben size şunu söyleyeyim. Müzik durduğunda bugün yaptıklarınızdan neler yapmışız biz diye çok büyük utanç duyacaksınız. O günleri yaşıyoruz, yaşadık, yaşıyoruz. Umarım bir an önce aklınızı başınıza alırsınız. Hükümeti destekleyen arkadaşlara söylüyorum. Umarım bu hukuksuzluktan, bu haksızlıktan, bu günahlardan da denilir. Yani diğer dini referansları da alalım. Bir an önce sıyrılırsınız. Yoksa işin kötü gerçekten dönülmez noktaya gidiyor. Vicdani olarak yani ileride hesap veremeyeceğiniz noktalara gidiyor. Ben bunu üzülerek, yani Türkiye'nin potansiyeline nasıl yazık edildiğini üzülerek gözlemliyorum. Dönecek olursak ekonomi konusunda ne yazık ki hükümetin aldığı önlemler sadece geçici bir ferahlık yaratıyor denilebilir, ne kadar yaratılıyorsa. Hala ülkede enflasyon azmış durumda. Hala ülkede Türk lirasının değer kaybetmesi durdurulamıyor. O yüzden arkadaşlar kendinize dikkat edin. Bu kanalda bu konuları daha da derinlemesine konuşmaya devam edeceğiz. Videoyu beğenin, kanala abone olun ki aramızdaki mesafe giderek artsın. Sevgiler, saygılar.